Proloterapide siz oraya bir madde enjekte ediyorsunuz ve vücudun bu maddenin yaptığı uyarıya bir cevap vermesini ve dokuyu tamir etmesini bekliyorsunuz. Yani vücudun tamir mekanizması proloterapide çok önemli. Eğer bu kişi kronik bir hastalığı varsa, şeker hastasıysa ve ilaç kullanmak zorundaysa, diyaliz hastasıysa, kronik böbrek yetmezliği varsa ya da başka bir kronik hastalığı varsa bu hastalarda yaptığımız enjeksiyona cevap almamız bazen geç olabiliyor. Yani siz tohumu tarlaya ekiyorsunuz ve bir ürün bekliyorsunuz. Tarla da çok önemli. Tarla taşlı mı, gübresi var mı, susuz mu, kurak mı topraklar, ona göre ürün alırsınız. Proloterapiyi tamamen böyle ifade edebiliriz. Siz oraya yaptığınız enjeksiyon sonrasında bir cevap almanız gerekiyor. O halde kişi ilaçlar kullanıyorsa bu da cevabı doğal olarak etkiler. Kortizon kullanan insanlara proloterapi yapmanın hiçbir anlamı yoktur. Kortizonu beş gün kesiyoruz. Ondan sonra proloterapi uyguluyoruz. Kişinin hem proloterapi olması hem de ağrı kesici alması da uygun değil. Çünkü antiinflamatuar dediğimiz ilaçlar vücutta proloterapinin etkisini nötrleştirme yönündedir. O ilaçları kestiriyoruz. Ama proloterapi ile birlikte kullandığımız ilaçlar var. Şunları da birlikte kullanın. Yani biz proloterapi ile o bölgeye bir tohum ekiyoruz. O tohumun gübresi de bahsettiğim ilaçlar. Omega grubu ilaçlar, C vitamini, glukozaminler ve kolajen. Kolajen iki içeren ilaçları proloterapi uyguladığımız hastaya birlikte veriyoruz. Çok su içmesini söylüyoruz. Egzersiz yapmalarını söylüyoruz. Ama bazı şeker hastasıdır, devamlı ilacını kullanacaktır. Tabii ki kesmeyecek. Tansiyon hastası ilacını kullanmak zorunda. Proloterapi seansı arasında elbette ki ilacını kullanacaktır. Yani bir kalp hastalığı, hayati organlarla ilgili kullandığımız ilaçları kesmiyoruz. Bizim kestiğimiz kortizon ilaçları bir, ağrı kesiciler iki, o da antiinflamatuar olanları. Üçüncüsü de kişide bir kanama bozukluğu varsa, o yüzden kan pıhtılaşma sorunu var ve kan sulandırıcı alıyorsa derin enjeksiyon yaptığınızda kanamayı arttırabilirsiniz. Bunlarda da ilaçları kestiriyoruz. beş gün sonra uygulama yapıyoruz.